Herkese merhaba. Ben Doktor Ayşe Didem Öztuğ. Sağlıklı Hayat Merkezi Sigara Bırakma Polikliniğinde görev yapmaktayım. 9 Şubat tarihi sigarayı bırakma günü olarak her yıl ülkemizde kutlanmaktadır. Buradaki hedefimiz sigara kullanan kişileri bırakmaya teşvik etmektir. Sizler de bu tarihi kendinize bir fırsat olarak belirleyip sigarayı bırakmak için ilk adımları atabilirsiniz. Bu kapsamda sigarayı bırakma gününüze karar verdikten sonra kullandığınız sigara markasını değiştirin. Kullandığınız el tercihinizi değiştirin. Mesela sağ elle sigara içiyorsanız bu süreçte sol elle içmeyi deneyebilirsiniz. Her gün içtiğiniz sigara miktarınızı kademeli olarak düşürmeye başlayın. Sigarayı bırakma gününüze geldiğinizde sigarayı size anımsatan şeylerden kurtulun. Mesela küllükler, çakmaklar gibi. Etrafınızda kesinlikle sigara paketi bulunmasın. Bırakma gününüzden itibaren sigara içilen alanlardan uzak durmaya çalışın. Sigara içmeyen kişilerle vakit geçirmeye çalışın ve sigara içme istekleri geldiğinde kendinize yapabilecek bazı aktiviteler bulun. Mesela düzenli yürüyüşleri hayatınıza ekleyebilirsiniz. Sizler de hekim kontrolünde sigarayı bırakmak için eski SSK Hastanesi'nin bahçesinde bulunan Sağlıklı Hayat Merkezi Sigara Bırakma Polikliniğine başvurarak bu süreci profesyonel olarak yürütebilirsiniz. Herkese sağlıklı günler dilerim.